Evi yiyecektim lan fotoları görünce ha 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 ay öleceğim.
Şimdi bunu izlerken ne yaşadım izliyordum, sonra gülmeye başladım. Evi yedim, ağzım koptu, doktora gittim, ameliyete hala gülüyordum. İki hafta sonra eve gidecektik ama ev doktorda kalmıştı çünkü evi yemiştim. Ev sahibi bizi kovdu, çöpteyim şimdi ve hala gülüyorum.
Ne gülmesi ne anırması, patladım lan. Ah ha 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 ha.
Thanos çok komik ahaha. O sırada Thanos zararım kendime ha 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 ha.